3, 2, 1, go.
haneiedit YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ön izlemede görmüş olduğunuz haneiedit logomuzun 3D introsunun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. New kompozisyon diyerek yeni bir kompozisyon oluşturuyorum. İsmini de değiştirebilirim. Render diyelim. Render dedikten sonra 1920'ye 1080p çözünürlüğünde saniyede 30 kare geçecek şekilde 12 değil de 10 saniyelik bir animasyon için ayarlamalarımı yaptım. 3D Renderer kısmına geliyorum. Buradan klasik 3D seçeneği aktifken OK diyerek kompozisyonumu oluşturuyorum. Şimdi logomu alıyorum. Zaman çizelgesine aktarıyorum logoma. S'ye basıp Scale ile ekranda boyutlandırmasını yapabilirsiniz. Ben herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Tam ekranıma uygun şekilde geldi. Şöyle sahnemi biraz yaklaştırayım. Logom seçiliyken Layer'a geliyorum. Buradan Auto Trace'i seçiyorum. Preview açık haldeyken bakın tolerans değeri 1 iken tam olarak net çizgilerimizin hatlarını almıyor. Biz bu tolerans değerini düşürebiliriz düz olması için. Şöyle 0.01'e tam çizgilerin üzerinden geçiyor şu an. Bunu bu şekilde yapalım. Apply New Layer, yeni layer'a aktarmasını istemiyorum. Onun için bunun check'ini kaldırıyorum. Ayarlarımızı bu şekilde yaptıktan sonra OK diyorum. Ve trace işlemini oluşturuyorum. Takip işlemini. Efektler paneline geliyorum. Buradan stroke efektini arıyorum. Generate içindeki stroke efektini alıyorum. Logomun üzerine atıyorum. Burada efekt kontrol panelinde efektin ayarları geldi. Brush size'ımı, yani fırçamın boyutunu 15'e çekiyorum. Fırça sertliğimi de %50 yapıyorum. Bizim birden fazla maskemiz var burada. Tek bir nesnemizin maskesi olsaydı buradaki check işaretimiz olmayabilirdi ama birden fazla maske olduğu için burada tüm maskeleri işaretliyorum ve hepsine stroke vermiş oluyorum. Paint style'imizi de transparent yapalım. Logomuz gözükmesin. Çizgiler kaldı sadece. Şu arka planı da gizlersem çizgilerimin kalınlığını daha iyi görebilirim. Çok aşırı kalın olmuş. Bunu 15'ten 7'ye çekelim. Biraz inceltelim. 7 de çok az oldu. 10'da bırakalım. Evet, 10 kalınlığında bırakıyorum şu an bunu. Ekranımı küçültebilirim artık. Şu çizgilerimin daha net görünmesini istediğimden arka plana siyah bir solid atayım. New diyorum. Solid diyorum. Ve buradan rengini siyaha çekiyorum. OK diyorum. Şunu da aşağıya çekiyorum. Daha net bir şekilde görebiliyoruz artık. Tekrar geleyim. Bu 10 değeri gerçekten çok fazla olmuş gözüküyor. Biz bunu 5 değerine çekelim. Evet, bu 5 değerinde şu an siyah ekranda daha güzel gördük. 5 değeri daha iyi. Şimdi logomuzu anahtar kare eklemeye başlayalım. Bitişini sıfırlayalım onu. Yani hiçbir çizgi olmasın başta. Sıfırken anahtar karemi ekliyorum. 10. saniyeme gidiyorum. Saniyemin sonuna. Buradayken de end değerini %100'e çekiyorum. Yani sahneyi dolduruyorum artık. Full'de değil. Bunu quarter'da izleyelim. Ekranımız kasmasın. Başa alıyorum. Ve animasyonu başlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi stroke çalışmaya başladı.
Animasyonumuz bu şekilde. Şimdi logomuza derinlik oluşturacağız. 3D bir görünüm elde edeceğiz. Extrude yapacağız yani. Bunu yapabilmek için öncelikle sahneme kamera eklemem lazım. Layer sekmesine geliyorum. New'den kamera diyorum. 35 milimetrelik bir kamera ekliyorum. Ve ok diyorum. Ok diyorum. Onaylıyorum. Kameramız geldi. Şimdi kameramızın bu katman üzerinde, logo katmanı üzerinde işlem yapabilmesi için logo katmanını 3D katmana çevirmemiz lazım. Bunun için buradan Toggle Shift seçeneğine tıklıyorum. Burada açılan seçeneklerden şu 3D olanın altına ve o seçeneği aktif ediyorum. Şimdi buradan kamera orbit seçeneğine tıklıyorum. Kamerayı hareket ettirme seçeneği bu. Şimdi kameramı hareket ettirerek logomu aşağıdan görmek istiyorum. Hafifçe hareket ettiriyorum ve çapraz aşağıdan görüyorum şu an logomu. Şimdi seçim aracına gelebilirim artık. Sahnemi de biraz küçülterek bütün sahneyi göreyim. Logo katmanıma tıklıyorum. P diyerek position seçeneğini aktif ediyorum. Konumlandırma seçeneğini. Ve bunu X, Y, Z konumlandırması farklı farklı görmek için sağa tıklıyorum. Separate ayırma seçeneğini tıklıyorum ve ayırıyorum pozisyon değerlerini. Şimdi Z pozisyonuna altla komut satırı açacağım. Altta basılı tutup kronometreye bir kere tıklıyorum. Komut satırı açılıyor. Buna kod yazacağım. Index çarpı 3 diye. Index çarpı 3 diyorum. Enter'a basıyorum. Bu index çarpı 3 kodu katmanımızı çoğalttıkça 3 birim aşağıya, Z ekseninde 3 birim aşağıya atması demek. Yani ekstrüsyon kalınlık verecek. Kopyalamaya başlamadan önce seviye efekti olan level efektini verelim kompozisyonumuza. Level efektini alıyorum ve logomun üzerine geldikten sonra bırakıyorum. Seviye efektim geldi buraya. Şimdi çıktı efektini 160 yapalım. Beyaz olan çizgilerimiz biraz daha grimsi olacak. Bu grimsi yaptığımız çizgiyi gölge olarak kullanacağız. Öncesinde ben bunun kopyasını çıkarayım. Seçiliyken edit sekmesine geliyoruz seçiliyken. Duplicate ediyoruz. Kısa yolu Ctrl D. Duplicate diyorum, kopyasını çıkarıyorum üstüne. Şimdi yine alttakine geliyorum. Efekt sekmesinin altından stroke'u açıyorum. Buradan color sekmesinde altta basılı tutup color'ın komut satırı açılıyor. Şimdi buradaki spirali logo kompozisyonumuzdaki color'a bağlayacağız. Spirali alıyorum, uzatıyorum. Buradan color'ın üzerine geldikten sonra bırakıyorum. Kod satırımız otomatik olarak yerleşmiş oldu. İlerleyen zamanlarda rengi değiştirmek istediğimizde tek bir tür komut şuradaki değişiklikle tüm renkleri değiştirebileceğiz. Diğer üsttekileri falan, diğer katmanları da değiştirebileceğiz. Şimdi bu katmanı çoğaltabiliriz artık. Öncelikle gölge. Şunu gölge yapayım ben. Sağ tık. Rename diyorum. Gölge katmanı olsun bu. Bu gölge katmanımı Ctrl D ile çoğaltıyorum. 27 tane kopyasını çıkardım şimdi. Şu an seçili olduğundan göremiyoruz kopyayı. En alttaki black'e tıkladığımda gördüğünüz gibi kalın bir şekilde oldu. Hatta 27 çok fazla da gelmiş olabilir buna. Buradan 13'e kadar olanları silelim. Delete diyorum. Şimdi bakacak olursak bu kadarlık, bu kadar kalınlıkta gölge bize yetebilir. Şuradan halt diyelim, biraz daha kaliteli görelim. Evet, bu gölge bize yetebilir şimdilik. Logomuza gelelim. Bundan level katmanını siliyorum. Bu gölge için eklediğimiz bir katmandı. Hemen bunu cut diyorum ve buradan siliyorum. En alttaki katmana tıkladığımızda da üzerine beyaz olarak geldiğini görebiliriz. Şimdi bunu da kopyasını çoğaltırsak buna da kalınlık vermiş olacağız. Şimdi bu siyah katmanımı sileyim. Gri bir katman ekleyeyim buraya. Arka plan şurayla benzer olsun. Sağ tıklıyorum. Şu boş alanda sağ tık. New diyorum. Ve bir adet solid ekliyorum. Rengini de grimsi bir renk veriyorum.
OK diyorum. OK diyorum. Ve bu gri solidimi bana en alta çekiyorum. Şöyle en alta bırakıyorum. Bunlar normalde gölgeydi. İsimleri tekrar değişmiş. Tekrar rename diyeyim, gölge diyeyim. Geldi gölge. Herhalde bir kasma yaşandı. Şimdi alt katmandayken şu en alt gölge katmanını biraz daha çoğaltabiliriz. Ctrl D ile 13, 14, 15, 22'ye kadar çoğalttım ve bunu tabi şöyle shift ile seçeyim. Sıralamaya göre şu araya 12'den sonraya bırakayım. 13, 14, 22'ye kadar. Şimdi en alta geliyorum. Bu gölge katmanımı farklı bir efekt verip en alttaki rengimi değiştirmek istiyorum. Bunun için şu levels'i kaldırıyorum bir kere en alttaki gölge katmanından. Cut diyorum. Onu siliyorum. Efekt panelime geliyorum. CC Radial Fast Blur efektini alıyorum. En alttaki gölge kompozisyonumun içine atıyorum. Buradaki rengimiz hala orijinal en üstteki logo kompozisyonumuza bağlı olduğundan bunu bağlantısını koparmamız lazım. Rengini değiştirdiğimizde en üstteki katmanı etkilemesin istiyoruz. Öncelikle bakalım, şu an beyaz gözüküyor. Hemen geliyorum. Alta basılı tutarak Color'ın kronometresine bir kere tıklıyorum ve bağlantıyı koparıyorum. Daha sonra rengini siyaha çekiyorum. Siyaha çektikten sonra ok diyerek gri sekmeye geleyim ve rengin değişimi için şunun da olmasını bekleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi gölgelendirme yapmış olduk. Daha net ortamla ayrışmış oldu şu an. İsterseniz bu gölgede bulanıklık değerini 75'e çekelim. Ortama dağıtsın gölgeyi ve şu merkez noktasını sağ köşeye koyabilirim. Sağ köşeye koydum merkez noktasını. Şimdi ne olacak görelim. En alttaki layer'e tıklıyorum. Gölgenin şeklini görelim şu imgeç dolduğunda. Yukarıdan vuruyor. Gölge aşağıya doğru bulanık şekilde attı. Şimdi ben bunu ekrana hareket vermek için tüm kompozisyonlarımı logo kompozisyonu altında birleştireyim. Shift ile seçiyorum tüm hepsini. Sağ tık rekompozisyon diyorum. Tüm logolar diyeyim. Hatta İngilizce yazayım. İngilizce karakter koyayım. Tüm logolar diyorum. Tek bir kompozisyon içinde topluyorum bunları. Katman yine 2D'ye döndü. Bunu yine 3D görmek istediğimiz için buraya katmana 3D efektini yeniden veriyoruz. Ve bunu taşıyabiliriz. Böyle yukarıya doğru sahnemize göre taşıma işlemi yapalım. Şu ekstrasyon simgesine de tıklayalım. Eski haline getirelim logomuzu. Şimdi gayet güzel. Kameraya hareket vermek istiyorum. Bunun için önce timeline'ımın başına getireyim imgecimi. Kameramı seçiyorum. Transform'u açıyorum. Buradan şu iki tanesine keyframe atıyorum. Şimdi kamera orbit'e geliyorum. Kameram seçili. Alta basılı tutup sağ kısa yolu kullanarak kameramla basılı tutarak tabii sağ kısa yola da alt ve sağ kısa yola basılı tutuyorum. Kameramla yaklaşıyorum sahneme. Bu şekilde bırakıyorum. Şu an ana karemizi vermiş bulunuyoruz ilk kareye. Şimdi en sona gelelim. En son kareme geldim. Bunu half değil quarter yapayım, daha çabuk olsun. Çok fazla yaklaşmışız ana karemizde. Bunu biraz küçültebiliriz. Açımızı değiştirebiliriz son karede de. Şöyle son karede açımızı değiştirebiliriz. Hareketlendirmesi size kalmış artık nasıl yapacaksanız. Ben göstereyim. Farenin sol tuşuyla orbit aracım açıkken açıyı değiştirebiliyorum. Şu an şu açıyı değiştirdim. Şimdi en başa geleyim ben. Buradayken yaklaşmıştım. Biraz uzaklaşayım. Sağ tuşa basılı tutuyorum. Biraz uzaklaşarak sahneme görünmesini sağlayayım. Tamamdır. Bu büyük ihtimalle sahneme girmiştir. Şöyle burada da küçültebilirim. Ana karede buraya ekleyebilirim. Tamamdır. Eğitimimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.